Selam gençler! Yeni güncelleme için hazır mısınız bakalım? Bu güncellemede amblemlerin ayarlarına el attık, Emektar Lord biraz değişiklik yüzü görsün dedik ve hazır elimizdeymişken bir takım ekipman düzenlemeleri yaptık.
Tabii yalnızca bunlarla kalmadık. Bazı kahramanlar biraz geride kalmaya başlamışlardı. Biz de onlara hak ettikleri buff'ları verelim dedik.
Bazılarında da sadece ufak düzenlemeler yaptık.
Ve en önemlisi bu güncellemeyle yeni kahramanımız Kalea'ya da merhaba diyoruz. İlk olarak amblem düzenlemeleriyle başlayalım. Artık öldürme çılgınlığının can yenileme ve hareket hızı verme özelliği eksik canlı düşmanlarınıza hasar vermeye başladığınız anda devreye girecek. Sabırsız avcı ambleminin ise etki süresi yükseltilecek. Odaklanma noktası artık takım arkadaşlarınıza hasar güçlendirmesi sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda kendilerine hareket hızı da sağlıyor. Azim ise artık fiziksel savunma ve büyü direnci arttırmak yerine direkt alınan hasarı azaltmaya başlayacak. Ne demişler? Azimle savaşan hasarı azaltır. İstikrar ambleminin biraz istikrara ihtiyacı vardı. Bu yüzden artık ekipman aktif becerilerinde ve savaş büyülerindeki bekleme süresi düşürme oranı biraz düşük başlayacak. Alt etme ve asist alındıkça maç boyunca yükselecek. Sıkılık ise tam anlamıyla bir buff aldı ve sağladığı fiziksel savunma ile büyü direnci yükseldi. Geliştirici ekip sıkılıkla bayağı sıkı fıkı gibi. Abi bu esprileri kim yazıyor ya? Düzenleme yapılan son amblem ise İlham. İlham amblemi artık hem bekleme süresi düşürme hem de mana yenileme sağlayacak.
O zaman hızlıca ekipman ve savaş alanı değişikliklerinden bahsedelim. Öncelikle doğa rüzgarının aktif özelliğinin bekleme süresi 70 saniyeden 90 saniyeye yükseltildi. Dolaşım botlarında da bazı değişikliklere gidildi. Artık dolaşım oyuncusu tarafından kitle kontrole maruz bırakılan bir düşmana hasar vermek dehşet darbesini tetikleyecek. Son olarak cesaretlendiği yakındaki takım arkadaşlarına savunma sağlayacak. Savaş alanındaki değişikliğimiz ise üst kulelerimizi ilgilendiriyor. Artık kutsal savunma bir geri itme etkisine sahip. Yani yakındaki kahramanları ve minyonları belirli bir miktar geriye itebilecek.
Lord da bu güncelleme dengelemelerinden nasibini alanlar arasında. Artık korkutucu dostumuz 18. dakikadan sonra alt edildiğinde 3 değil 2,5 dakikada tekrar canlanacak. Ve bundan böyle Lord 8. dakikadaki haliyle bile kulelere hücum edebilecek. Ama 18. dakikaya kadar kulelere daha az gerçek hasar verebilecek. Artık orta ve geç oyun safhalarında Lord takımınıza yardım ederken daha fazla cana sahip olacak. 18. dakikadan itibaren ise herhangi bir takıma yardım ederken Lord'un aldığı hasar belirli bir ölçüde düşecek. Bundan sonra kutsal savunma Lord'a da hasar vuracak. Hem de tamı tamına Lord'un maksimum can değerinin %65'i kadar.
Geldik kan, ter, gözyaşı ve kaosun hakim olduğu o başlığa. Kimisini çok sevindirirken kimisini biraz üzebilecek o listeye. Bu yamada nerflenen kahramanımız yok. Fakat bufflanan ve dengelemeye gidilen bazı kahramanlarımız var. Apex, Sunshine, siz saymak ister misiniz?
Hadi o zaman okuyalım Yüce Divan'ın kararlarını.
O zaman ben başlıyorum. Faşa, Natalia, Edora,
Johnson, Argus. Şimdi denge düzelmesi yapılanları.
Brody, Sun,
Zushin, Lucas.
Bu kadar mı?
Şimdilik bu kadar abla.
Tamam o zaman.
MLBB Ramazan özel etkinliği Golden Month Ramazan ayı boyunca devam ediyor. 1 Nisan tarihine kadar devam edecek etkinliklere hala göz atmadıysanız sizleri Ramazan ayı boyunca MLBB'ye bekleriz. Golden Month etkinlikleri boyunca aktif olacak büyüleyici altın üs de bu güncellemeyle oyunda yerini alıyor. Etkinlik boyunca üsler altın rengine bürünecek ve düşman üssü yok etmek Golden Month etkinlik biletleri kazandıracak. Etkinlik demişken Alfa'nın yepyeni kostümü Alfa Ebediyet Mahkumu bu güncellemeyle birlikte MLBB'deki yerini alıyor. Bu arada Nisan ayının Starlight kostümü Sissi Sirkülyası bizleri karşılıyor.
Bir yama notlarının daha sonuna geldik. Artık Şafak Vadisi'nde sizlerin neleri beklediğine tamamen hakimsiniz. 1 Nisan'a kadar oyuna girmeyi ve Golden Month etkinliklerinden gönlünüzce yararlanmayı unutmayın.
Bir sonraki içerikte görüşürüz arkadaşlar.